Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki tane önemli sorunun cevabını vereceğiz. Birincisi çokça bana sorduğunuz ve piyasada şu an algı olarak da çok yüksek olan buradan altın alınır mı sorusu. Tabi burada yerli yatırımcılara hitap ettiğimiz için daha fazla gram altın tarafını konuşuyoruz ama ons altına da değiniyor olacağız. İkincisi de gramın geleceği ne olacak? Buradan alıp beklemeye değer mi? Veya bir sene sonraki, 1,5 sene sonraki periyotlarda altın için beklenilen hedefler nelerdir? Bunları birlikte konuşuyor olacağız. Yani baştan sona altınla ilgili bir video içerisine giriyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Aynı zamanda yorumlardaki link üzerinden katıl tarafına kayıt olarak profesyonel trade eğitimi, kısa vadeli alsat, piyasa analizi gibi birçok farklı videoya da erişebilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikli konularımızdan bir tanesi buradan gram altın alınır mı? Şimdi altına baktığımız zaman onsta 2500'lü seviyelere, düzeltiyorum 2050'li seviyelere yaklaştığını görebiliyoruz. 2050'den bir aşağı döndü, 2027'lere tekrar geldi. Gram altın tarafına baktığımızda da tepede 1270'te şu an fiyatının olduğunu, tepede de 1300'ler seviyesini gördüğünü görebiliyoruz. Tabii ki bunlara korele olarak yani gram altına etki eden iki tane önemli unsur vardır. Birisi tabii ki ons, birisi de dolar kurudur. Şimdi bu yüzden dolar kuruna da bakmamız gerekiyor. Dolarda yükselişine başlamadan önce 18, 18.60, 18.70, 18.80 bandından şu anda 19.50'leri fiyat olarak gösteriyor. Tabii ki almak istediğimiz zaman 20.50'ler bizim karşımıza çıkıyor. Bu bağlamda baktığımızda öncelikle ons altın tarafındaki yükselişle başlayalım. Şimdi fiyatlandığı için aniden atlamayıp yukarıdan almamakta fayda olduğunu söyleyebilirim. Bu aralar endeks hareketleriyle biraz düşüş fırsatları olabileceği için önümüzdeki süreçte özellikle de bu seçim ve seçimi içerisine alan bir 15-20 gün diyelim. Ani gelişmelerle birlikte biraz daha gözler endeks üzerine çevirip altının hacimleri biraz daha düşmeye başladıkça ve yine konjektürel olarak altında hafif düşüşler yaşamaya başlandıkça almak daha faydalı olacaktır. Yani gram altın özeline geldiğimiz zaman şöyle söyleyeyim, 1230-1240'lar alım için daha uygun noktalardır. Zaten biliyorum alım satım arasında aşağı yukarı 40-50 lira gibi bir fark olduğu için şu anki fiyatlardan almak yerine bir 30-40 lira daha düzeltmesini beklemekte daha büyük fayda olacaktır. Ha, burası çok majör bir etki yaratır mı? Yani bakalım yüzde kaçlık bir etkiden bahsediyoruz. Aşağı yukarı %3 daha ucuz almak için beklemek durumundan söz ediyoruz. Fakat ben daha uzun, yani bir sene üstü periyotlarda altın tutmaya çalışacağım ya da yatırımlarımı altıma çevireceğim. O yüzden bu 30-40 lirayı beklememe gerek var mı sorusunun cevabı ise tabii ki hayır olarak karşımıza çıkacaktır. Yani %2, %3 için bir sene artı portföylere ekleme çıkartma yapmayı beklemek zorunda değilsiniz. Daha orta vadeciyseniz bu %3'lük %4'lük farklar bizim için faydalı olacaktır. Bir sene ileriki periyotlar için ikinci sorumuz olan gramın geleceğine değinmemiz gerekiyor. Onu önümüzdeki kısımda yine değiniyor olacağım. Şimdi fırsat olarak baktığımızda, yani gram altın tarafında alış için bir fırsat görüyor muyuz dersek bunun cevabı hayır olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Şöyle baktığımız zaman 8-9 Mart tarihleri itibariyle bir yükseliş başlıyor ve bu yükseliş tepede bizlere %16, %17 bir getiri sağlıyor. Tabii ki bu getiri %16, %17 dolara çevrilmiş hali, yani dolar bazlı halidir. Yani dolar neticesinde bu seviyeye gelmiştir. Dolardan ayrışmış bir vade değildir. Bunu bilelim. Yani şunu demek istiyorum. Ons altın tarafına baktığımız zaman yükselişimizin yine aynı tarihleri itibariyle %12, %13 olduğunu görüyoruz. Neden burası %12, %13 ons altın veriyorken gram altın %16, hatta tepelerde %17'yi veriyor? Çünkü buranın üzerine bir de dolar getirisi ekleniyor. Bu yüzden gram altın zaten doları hedge etmek için çok faydalı bir araçtır diyoruz. Şimdi daha önceki bir videomuz vardı yine hatırlarsanız 8 Mart 2023 tarihinde altının rallisi ile ilgili, altının yükselişe başlayıp başlayamayacağı tarihlerle ilgili ve Fed sonrası Fed'in zorlanmaya başlayacağını ve bu da altına pozitif etki yapacağı ile ilgili 8 Mart tarihinde bir videomuz vardı. Şimdi 8 Mart tarihinde baktığımız zaman zaten bu yükselişin başladığı tarih olarak karşımıza çıkıyor. Burada ons altının 1812'ler seviyesinde, gram altının da baktığımız zaman 1100-1105 lira, 1110 liralar seviyesinde olduğunu görebiliyorduk. Buralar altın için fırsat noktalardı. Fakat bunun üzerine daha demin de ölçtüğümüz gibi %17, %18'lik bir getiri, %16'lık bir getiri eklendikten sonra şu anki konjektürde hala alınabilir seviyede ama bir fırsatlık üzerinde artık söz konusu değildir. Şimdi altının yükselişi ya döviz bazlı olur ki konjektürel olarak döviz bazlı bir yükseliş altın tarafında süre gelecektir gibi gözüküyor. İkinci önemli noktası da ons bazlıdır. Fakat ons bazlının da yukarı yönde devam edebileceği söz konusu gibi gözükse de şimdi birazdan sizlere geçmiş istatistikler göstereceğim. Ons altının yıllar içerisinde öyle inanılmaz kazançlar sağladığını da göremiyoruz ne yazık. Bu yüzden de gram altındaki yatırım getirisinin, yani fiyatının artışıyla getireceği getirinin daha fazla döviz bazlı olacağını, o yüzden bizim biraz da döviz tarafına odaklanmamızın faydalı olacağını görüyorum. Şimdi ons altında gelelim aylık grafiğe bir geçelim. Öncelikle buradaki önemli noktalardan bir tanesi ons altının şu anki seviyesinin 2020, düzeltiyorum şurada 2020 Temmuz aylarıyla aynı seviyelerde olması aşağı yukarı 2-2,5 yıldır, hatta 3 yıla yaklaşan bir süredir aynı seviyede olduğunu bizlere gösteriyor. Bu da tabii ki o süre içerisinde Amerika'nın enflasyonunun da olması, Amerika'nın para bolluğunun, para basmasının ve pandeminin etkileriyle birlikte para piyasalarının genişlemesi sonucunda tabii ki de ons altın tarafında da belli bir yükseliş bekliyoruz. Hala içerisinde minimal de olsa bir fırsat bekliyoruz. Ama 2020'nin Eylül, Ekim, Ağustos, Temmuz aylarındaki ons fiyatına gelip de 2011 Ağustos aylarında da değdiğini gördüğümüz zaman içimizde şöyle bir şey geçiyor. 2011 ile 2020 arasında, yani o 9 senede Amerika'da hiç enflasyon yok muydu ki ons altının fiyatı yine 10 sene sonra aynı seviyelere geldi? Demek ki ons altın tarafında çok büyük de bir yükseliş, kazandırma söz konusu olmuyor. Bu en yakın tarihteki kazandırmanın 2018'lerde 1000-1200 onstan başlayıp 2000'e kadar çıktığını, aşağı yukarı %70 civarında bir getiri sağladığını görebiliyoruz. O yüzden ons tarafında ya inanılmaz bir getiri bekliyorum.
Ons 2 senedir 3 senedir aynı yerinde. O yüzden muazzam seviyelere çıkmak zorundadır, kesindir gibi yargılar bizim için mantıklı olmayacak. Ama tabii ki ben de ons bazlı bir miktar daha yükselişi beklediğimi ifade edebilirim. Özellikle de 2200-2300'ler ons tarafında daha makul gözüküyor önümüzdeki bir yıllık periyot için. Ama bunun yanında asıl etki döviz tarafında olacak gibi duruyor. Şimdi döviz tarafını konuşabileceğimiz ayrı bir video yapacağım. Yani dolar TL tarafına etki edebilecek negatif ve pozitif bütün maddeleri tek tek size sıralayacağım ve sizler de özellikle de bildiğiniz gibi Finans ve Borsa kanalında bilinçli yatırımcı olarak bizler o maddeleri takip edip hangileri gerçekleşiyor, hangileri gerçekleşmiyor. Bunun sonucunda da dolar nereye çıkabilir veya nereye düşebilir iyi bildiğimiz için ons altının ya da gram altının getirisini buradan hesaplıyor olabileceğiz. Ama şu an dolar TL tarafında olmadığımız için sadece kabataslak şunu söyleyeceğim. Doların yukarı doğru hareketleneceği bir miktar daha yolu bulunuyor. Bu da gram altın yatırımcısına tabii ki pozitif etki edecektir. Fakat tekrar söylediğim gibi özellikle de konjektürel orta vadeli bir yatırımcıysanız gram altın tarafında atlamak yerine biraz daha aşağı doğru çekilmesini beklemekte fayda var. Alım satım arasındaki problemin tekrar olduğunu da yinelemek istediğim için biraz daha düşüşlerde daha böyle güzel alım noktaları bizim için olacaktır. Bunun yerine bu süreç içerisinde yani ben dolarımı hedge etmek istiyorum diyorsanız evet portföylerinizin bir miktarına gram altın koyabilirsiniz. Fakat daha fazla emtia fonları ve özellikle de yabancı hisse senetlerini tercih etmekte daha mantıklı olacağını sizlere söyleyebilirim. Altını çizerek söylüyorum uzun vade için. Yani son 10 seneki periyotta ons altını ve S&P 500'ü, ons altını ve Nasdaq, ons altını ve Dow Jones endeksine bakarsanız borsaların ons altına göre çok daha fazla kazandırdığını göreceksiniz. Ve istikrarlı sürdürülebilir şekilde kazandırdığını göreceksiniz. Çünkü bunlar işleyen, nakit akışları olan, üretim yapan, yatırım yapan, büyüyen, gelişen şirketler. Bir tarafta da bir kıymetli maden durduğu için burada borsalar dövizi hedge etmek açısından daha risklidir %100 ama getirileri de daha uzun vadede pozitif gözüküyor. Bu yüzden evet altın tarafıyla biraz özellikle de döviz bazlı portföyümüzü hedge etmemiz mantıklı olacaktır ama bunun yanında mutlak suretle bir miktar yabancı hisse senedi ve emtia fonları koymanın da faydası olacağını sizlere söyleyebilirim. Bunun haricinde ekleyeceğim bir nokta. Bu aralar BIST 100 endeksine baktığımız zaman düşüşlerin fırsat olduğunu, biraz da altında alım yerine endeks tarafında alımın daha cazip, daha fırsat olduğunu uzun vade için söyleyebilirim. Hem bu bir ay sonra, 10 gün sonra, 20 gün sonraki yükseliş için değil, daha uzun vadeyi nasıl hedge edebileceğini düşünenler içindir. Mesela Mart aylarında, yani bu daha demin gösterdiğim videomuzu çektiğimiz tarihlerde ki onu şöyle bakabilirsiniz, link üzerinden de siz de ulaşabilirsiniz. Bu videoyu çektiğimiz tarihlerde ons altın veya gram altın tarafında, yani Mart aylarında fırsat vardı. Desteğine tekrar gelmişti. Ucuz seviyelerde kalmıştı. Buralar tercih edilebilirdi ve %15 %16'lık bir getiri aşağı yukarı 2 ay içerisinde sağlanabilirdi. Ama o zaman da endeks biraz daha pahalıydı. Şimdi de endeksin çok daha ucuz olduğunu görüyoruz ve fırsat biraz daha o tarafta. Ama buradaki ayrım nedir? Yani videonun başından beri söylemek istediğim taraf, endeks sonuç olarak TL bazlıdır.
Bu yüzden gram dolar bazlıdır. Yani biz dövizi hedge etmek istiyorsak bir miktar altını portföylerimize koymamızdan hiçbir zarar gelmeyecektir. Sadece ben bu ani yükselişlerde, bu fitilin attığı dönemlerde uçuyor kaçıyor mu diye panik olup da alıma zıplayıp çok yüksekten maliyetleneceğimize biraz daha durulmasını işlerin bekleyip biraz daha işlerin pozitifleştiği zaman fiyatların şöyle biraz daha aşağılara 1230, 40, 20'ler civarına geri çekildiğinde almanın o %3, %4'lük kar avantajıyla başlayacağı için daha iyi olacağını düşünüyorum. Bunu ifade edebilirim. Şimdi gelin biraz da teknik kısma bakalım. Çünkü teknikte de özellikle gram tarafında, ons tarafında değinmem gereken noktalar olacak. Şimdi bizim en son gram tarafındaki ve yeni yıl stratejimizde zaten söylediğimiz gibi ben Aralık ve Ocak aylarında çok ısrarla yabancı hisse senetleri, kripto, altın ve emtia fonlarının yani döviz bazlı getiri araçlarının daha mantıklı olacağını söylemiştim. Bugünden beri de yeni video çekmediğimiz için desteklerimiz oldukça aşağıda kalmış. Şimdi yeni desteklere bakacak olursak şurada güzel bir desteğimiz gözüküyor. Şimdi bu desteğe baktığımızda bizim için 1234'ler seviyesi güzel gözüküyor ama ben bunu böyle şeyde kalmasını sevmiyorum. Küsuratlı da aklımızda kolay kalmıyor. Burası daha iyi. 1230'lar bizim için güzel bir destektir. Şu seviyeden itibaren aşağı yukarı bakacak olursak %2.8'lik bir düzeltme gerçekleşirse bizim için bir kademe alım noktası karşımıza çıkacaktır. Bunu görebiliyoruz. Şimdi Wave Trend osilatörünün tepeden bir kere 9 Mayıs itibariyle bir sat sinyali oluştuğunu, göreceli güç endeksinin 4 Mayıs itibariyle bir satış dalgası yediğini bu noktada görebiliyoruz. Tilson indikatörümüze baktığımız zaman şu an al konumunda olduğunu görebiliyoruz ve Bollinger bantlarına yine baktığımız zaman ki yine teknik tarafında da incelemenin kuvvetli olması gerekiyor burada. Bollinger bantlarına baktığımız zaman bir tepede çıkış gerçekleşmiş, bunu düzeltmiş ama şu an kendi hareketli ortalaması olan 1250'lere dahi değmemiş. Yani ben burada ilk düzeltme sonucunda alım noktalarının en iyi ihtimalle, yani daha hızlı almak istiyorum, ben çabucak altın almak istiyorum, gideceğine inanıyorum diyenler için de 1250 seviyelerinin beklenmesinin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ha tabi derseniz ki burada dolar 19.50 gözüküyor. Almak istediğimiz zaman piyasadan ya da bankalardan 20.50'lerle muhatap oluyoruz. Ya da altında da yine alım satım arasında çok büyük makaslar. Evet, ne yazık ki var. Bunun da spesifik birebir bir çözümü ne yazık ki bulunmuyor. Alternatifler var ama bunlar birebir hitap etmiyorlar. O yüzden burada alım satım komisyonuna bir miktar ne yazık ki katlanmak zorundayız. Veya dediğim gibi fırsat olanlara zamanında yönelmek çok daha faydalıydı. İşte yeni yıla başlarken döviz cinsine geçmekte. Bizim 9 Mart'ta çektiğimiz video tarafında altında fiyatlanmakta, kademelenmekte çok daha büyük fayda vardı. Şu anda bu aynı fayda fırsat borsa için geçerli. Ben onunla da ilgili önümüzdeki günlerde dolar ve borsayla da ilgili yeni videolar kaydedeceğim. Orada da yine hedef tarihlerimizi belirliyor olacağız. Şimdi ons altın tarafında da şöyle kısaca bir tekniğe değinmek istiyorum. En azından değinmiş olalım. Şu an Wave Trend tarafında hala al konumundayız. Göreceli güç endeksi ufak bir düzeltme yapsa da yoluna hala yukarı yönde devam ediyor. Buna da bakabiliyoruz. Tabii ki bu aylık için. Şimdi gelelim günlük tarafına. Bizim için daha da önemli olan günlük, çünkü daha aylıklar uzun vadeye hitap ediyor.
Günlük tarafına baktığımızda özellikle göreceli güç endeksinden ciddi bir düzeltme geldiğini fakat bunun kendi hareketli ortalamasını aşağı yönde kırmadan yoluna devam ettiğini görebiliyoruz. Burada takip edeceğimiz önemli noktalardan bir tanesi 9 günlük üstel olacaktır. Hala 9 günlük üstelin üzerinde olmamız ki daha önce de bakın ne kadar istikrarlı bir şekilde çalıştığını, bakın şuraları görüyorsunuz. Muazzam istikrarlı şekilde 9 günlük üstelin çalıştığını görebileceksiniz. Bu yüzden ben ons tarafında 9 günlük üsteli ciddi kullanıyorum. 9 günlük üstelin altına geçmediği sürece daha orta kısa vadeciler için satış tarafı da mantıklı olmayacaktır. Önümüzdeki seneyi hedge edebilmek adına altın önemli noktalardan bir tanesidir ama dediğim gibi fırsat seviyelerde bu işlemlere girmek çok daha önemlidir. Şimdi sorularımızın cevabını son olarak bir bitirmek, nitelendirmek istiyorum. Buralardan altın alınır mı sorusunun cevabı bence %2, 2,5, 3 düzeltmeleri bekleyip oralardan almak daha faydalı olacaktır. Gramın geleceği ne olacak cevabı ise gramın geleceğini belirleyecek ana koşullardan bir tanesi ons değil döviz olacaktır. O yüzden bizim döviz tarafını ve döviz videosunu daha iyi beklememiz gerekiyor ama önümüzdeki 1-1,5 senelik periyotta gram altının çok ciddi kayıplar yaşatacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama çok beklenenin üzerinde karlılıklar da vermeyecektir. Daha orta seviyede bir miktar daha enflasyondan koruyarak hareket edeceğini bilmemizde fayda vardır. Videomuzun sonuna geldik. Umarım gram altın ve ons altınla ilgili aklınıza takılan her şeyi cevaplayabilmişimdir. Yine aklınıza takılanlar varsa yorumlarda birlikte tartışabiliriz. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Aynı zamanda yorumlardaki link üzerinden katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.